Ödeyebilirsiniz.
Lina, ne yapıyorsun?
Lollipop mu yiyorsun sen? Ver bakalım.
Merve'den her alışverişe Sefa Merve yüz maskesi bedava.
O benim.
Ver tamam. Ver.
Hazır mısınız?
Bu sefer sen al. Al.
Yakından izleyin. Ve hazır mısınız sayın seyirciler? Dikkatle bakın. Zihin oyunları. Bilemin de yardımıyla beynimizde olanları öğrenmek için bir arayıştayız.
Çok fazla koyma ağzına.
İşte bu.
Aa, aynen.
Neler oluyor?
Ağzına kaçıyordu orada.
Zihin oyunları. Yeni bölümleriyle her cuma 21'de National Geographic'te.
Güzel.
Ver böyle ağzı sulandı.
Arkonem'den yepyeni değerli yağlar serisi. Avokado yağı içeren kremi cildi yeniler, pürüzsüz güzelliği ortaya çıkarır. Arkonem, en değerli giysiniz, cildiniz.
Vakit geldi Çınar ailesi. Oyunlar hazır mı?
Hazır.
Zihinler?
Hazır.
Kerestalar hazır mı?
Onlar hep hazır.
Bitmek bilmeyen Çerezza şimdi %20 daha fazla.
Hep hassas olmasını bekler. Ama yeri geldiğinde gücümü gösterebilirim.
Dünyada ilk kez Türkiye'de. Yeni Orkid Platinum ipeksi kanatlarıyla artık çok daha yumuşak ve sızıntıya karşı daha iyi koruma sağlıyor.
Aynı zamanda hem hassas hem
Ver. Abiye ver. Abi yiyecek.
Yeni Orkid Platinum.
Abi yiyecek ama Lina.
İpeksi kanatlarıyla şimdi çok daha yumuşak.
Lina ama abi yesin biraz.
Alışverişin güvenilir yolu hepsi buradan geçer.
Abi yesin mi biraz?
Oyuncak günlerinde bugün özel 29.90 TL fiyat fırsatını kaçırma.
Abi yesin mi biraz? Abiye ver abiye.
İndir, alışverişe başla.
Abiye ver. Tamam, abla almayacak, abla almayacak. Arkasını
Bir anne için en iyi kalp ilacı evladıdır.
Annem uzun boylu, ince belli bir gelin oldu.